dokuz yıldır e, F P S oyunlar oynuyorum. C S bir nokta altı ile başladım. C S G O'ya geçtim. Hassasiyetini de nasıl bulabilirsin? Aim Lab gibi uygulamalar sayesinde hassasiyetine alışabilirsin. Aim Lab aim'e katkı sağlamaz ama hassasiyetine alışmana sağlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Alpi Reyiz. Uzun bir süredir YouTube'da yoktum. üç ay sonra YouTube'a tekrardan başlama kararı aldım. Ailevi sorunlarım vardı, onları hallettim. Şimdi tekrardan aranızdayım. Her hafta düzenli bir şekilde videolarımız devam edeceğiz son hız bir şekilde. Videolarımız yeni konseptte olacak arkadaşlar. Bundan dolayı bize daha fazla destek çıkmanız gerekiyor eskisinden. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizlere bir kendini tanıtır mısın? Hani e, seni ilk defa izleyenler insanlar için.
E, ismim Ali, on dokuz yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. dokuz yıldır e, F P S oyunlar oynuyorum. C S bir nokta altı ile başladım. C S G O'ya geçtim. iki buçuk yıl önce de Valorant'a geçtim.
Valorant çıkalı iki buçuk yıl oldu mu ya?
Evet.
Peki e, Valorant'taki rankın ne?
Radiant.
Yani çıkarken zorlandın mı peki?
Ya çıkarken zorluk çekiyorum illa. Zaten bu antrenman kısmı çok sıkıcı geçebiliyor. Özellikle alıştırma kısmında, poligonda falan.
Biraz bahseder misin bu arada bize antrenman programından? Hani içeriğinden.
İlk başta zaten aim'inin oturması için kendi hassasiyetini bulman lazım. Hassasiyet çok önemli bir şey. Hassasiyetini de nasıl bulabilirsin? Aim Lab gibi uygulamalar sayesinde hassasiyetine alışabilirsin. Aim Lab aim'e katkı sağlamaz ama hassasiyetine alışmana sağlar. Ondan sonra poligon poligonla da aim'ini geliştirirsin. Ölüm maçı girersin.
Ben bir demir oyuncusu olduğumu varsayıyorum burada. Ve e, yükselmek istiyorum.
Evet.
Ne yapmam lazım benim? Yani ben ne yapsam mesela çok hızlı bir şekilde daha üst ranklara çıkabilirim. Yani çünkü e, Türkiye'de Türk oyunculardan özellikle örnek vermem gerekirse çoğunluğu tek giren oyuncular. Yani çoğunun bir ekibi yok.
Ya ben zaten rankımı daha çok Frankfurt'ta kastım. Çünkü Türk oyuncuları rekabetçi de e, mesela ben Gümüş, Goldcam, e, Immortal Smurf'ler falan geliyordu, trollüyordu. O yönden sıkıntı oluyordu Türk, Türkiye sunucusunda. O yüzden Frankfurt'ta geliştirdim kendimi. Diamond'a çıktıktan sonra pek bir sıkıntı görmedim şeyde, Türkiye sunucusunda. Yine oluyordu illaki ama çok fazla olmuyordu yine. beş pire girmeyi de tavsiye ediyorum daha çok.
Ya Peki ben de şuna e, şöyle bir örnek vereyim. Mesela ben de e, beş pire olarak girdiğimiz çok oldu bizim, özellikle e, altın ve plat elo. Ama çok fazla karşımıza Smurf geliyor.
Ya Smurf gelmesi normal. Bu birisini boostluyordur adam. Demiri, gümüş falan boostluyordur. O da karşınıza Immortal gelebilir.
Elo boost yaptın mı?
Ya Elo Boost arkadaşlarımla giriyorum. Onların rankı yükseliyor. Mesela Gold, Plat arkadaşlarım var. Yani parayla hiç yapmadım ama öyle arkadaşlarımla girdiğim zaman oluyor tabii ki.
Karşına çok fazla hile geliyor mu?
Hile şu bir ay öncesine kadar çok fazla geliyordu. Hatta bir ay demeyeyim, iki üç hafta öncesine kadar. Anlamadığım şekiller iki üç maçımdan biri iptal oluyordu. Sürekli ban falan yiyorlardı.
Peki e, oyuna yeni başlayan oyunculara hani bu e, antrenman için ne tavsiye edersin mesela? Özellikle ne yapsınlar?
Ya özellikle bence aim'den ziyade oyun bilgisi lazım. Bu yüzden YouTube'da falan hatta e, Valorant taktik videoları çok fazla var. Çünkü mesela düşük ranktaki oyuncular çok gereksiz saçma sapan hareketler yapıyorlar. Gaza geliyorlar. Clutch'ta adamların üstüne rushlıyorlar. Çok sebepsiz yere. Onu düzelttikten sonra aim, aim'i de iyileştirdikten sonra zaten devamı gelir bunun.
Peki Radiant Elo'da çok fazla toksik insanlar oluyor mu?
Ya Radiant Elo'da olmuyor ya. Olsa bile zaten çok fazla küfür yiyor. Acayip küfür yiyor. Mesela instalok yapmak da yasak gibi bir şey böyle. <laughs>
Yani kendi aranızda bir kuralınız var herhalde. Yazılı olmayan bir kural.
Ha, aynen öyle bir şey. Yoksa bayağı bir küfür yersin. Ya da maç başlamadan bozulur direkt.
Mesela main karakterin var mı?
Ya main karakterim daha çok e, entry olarak Raze'i tercih ediyorum. Onun dışında support olarak Sage, Viper, Sova ya da Kayo kullanıyorum.
Mesela main yaparken, bir hero main derken neye dikkat etmek gerek?
Ya öncelikle line-up'larını bilmek lazım. Entry değilse en azından. Mesela Viper çok önemli bu konuda. Viper, Sova. Bunların line-up'ları ciddi manada takımda çok büyük etki yaratır. Clutch'larda özellikle. Ona antrenman yapmak lazım yani.
Skinli silahla ve skinsiz silah arasındaki fark yani e, bildiğimiz kadarıyla oyun içinde yok zaten. Peki bu oynayışı etkiliyor mu?
Ya etkiler çünkü insan psikolojisi diye bir şey var. Mesela bazı silahlar daha tok sesli silahlar, Asil Vandal, Yitik Vandal gibi silahlar daha çok haz alır bir insan. Aim'i daha güzelleşir sebepsiz yere psikolojik olarak. Tabii ki etkiler yani oyun oynayışını.
Peki skinler ve skinsiz silah arasındaki yani sprey farkı oluşur mu? Yani e, skinler spreyini insanı kolaylaştırır mı?
Ya bu da aynı psikolojik bir sorun aslında. Tamamen ses zevkine göre mesela daha güzel sprey atabilirsin. Ee, örnek vermek gerekirse Asil Vandal, Ion Vandal gibi silahlar daha çok One Tap'e dayalı olur. Ama mesela Yağmacı Vandal sprey odaklıdır ses olarak.